Nur suresinin otuz beşinci ayeti kerimesi. Göklerin ve yerin nurudur. Doğru. Göklerin ve yerin nuru. Ne demek bu? Millet gökte diyor, güneş var ya diyor, aydınlatıyor diyor. O maşallah. Buna nur diyor. Göklerin ve yerin nurunun manası Allah ilmiyle kainatı yaratmış ve insanlara hayat vermiş. Bak ne diyor? İnsanlar karanlıklar içerisindeydi. Biz onlara peygamberler ve kitaplar gönderdik önlerini aydınlatmak için. Bu nedir? İlimdir, ilim. İlim önlerimizi aydınlatır. Ve bizi, önümüzü, Hakka gidiş yolumuzu sırat-ı müstakim üzere dosdoğru bir yolda gitmemizi sağlar. İşte göklerin ve yerin nuru dediği zaman bu alemlerin yaratılışı ve bunda eksiksiz olarak yaratmasının yedi kat semavatı birbiri misli üzerine yaratması. Evet. Onun nurunun temsili içinde lamba bulunan bir kandil gibidir diyor. Şimdi burada Allah Teala büyüklüğünü insanlara keşf yoluyla göstermesi için ona manevi keşf veriyor. O manevi keşfi kalbindeki nur, bir bilya gibi böyle çocukların oynadığı cam bilye var ya, o cam bilyenin içerisinde bazı böyle cıvıl cıvıl şeyler vardır. Onun gibi bir nur onun gönlünde cereyan eder. O nur kişiye bir ferahlık, bir rahatlık verir ve keşfe açılır insanın. Ondan sonra Allah alemleri gösterir. Alemleri dilediği kadarını o insana gösterir. Ayetler içinde lamba bulunan bir kandil gibidir. O lamba kristal, kristal bir fanus içindedir. İşte o cam bilya gibi. O fanusta sanki inciye benzer bir yıldız gibidir ki içi böyle cıvıl cıvıl yanar böyle. Onu, ona doğunun ve batının gölgesi düşmez. Nedir bu doğunun ve batının gölgesi? Doğudan güneş doğar, zahiri ilimdir. Batıdan da güneş batar, batıl konuşanların kelamlarıdır. İşte biz kalbine o kimsenin vermiş olduğumuz ilme ne zahirin gölgesi ne de batılın gölgesi düşer diyor. Yani ne demek bu? İşte bunlar hak üzere diyor, bizzat Allah'ın kelamlarını anlatırlar. Evet.
Sanki zeytinden çıkan yağdan tutuşturulur. Onun yağı neredeyse kendisine ateş değmese dahi ışık verir. Kendisine değmese bile ışık verir. Allah'ın diyor veli kullarını insanlar gördüğü zaman diyor, onlar diyor hemen Allah'ı hatırlarlar. Hadiste. Evet. Allah dilediği kimseyi nuruna eriştirir diyor. Şimdi bak gene burada <laughs> dilediği kimseyi nuruna eriştirir. İşte hep bu şekilde insanları, Allah'ın kullarını insanlar arasında ayrım yaptırıyorlar. Dilediğini. Ha, Allah'tan dileyeni diyemiyor. Elestü bi rabbuke mitabında Rabbine güzel bir ahit verdi diyemiyor. Şimdi sen peygamber olmak istemez miydin? Soruyor. Sen istemez miydin? Peki sen kutup olmak istemez miydin? Kutbul azam olmak istemez miydin? Niye olmadın? Ben çocukken şöyle düşünürdüm. Ya daha çocuktum. Niye ben peygamber olmadım? Niye beni bunların üzerine beni peygamber göndermedi? Düşünüyordum. Ha, isyan değil ama. Çocuğum daha. İnan şaka değil. altı yedi yaşlarında okula gitmiyordum. Düşünüyordum böyle. Hatta dört yaşında Ezrail'e meydan okuyordum. dört yaşındaydım. Ezrail kim oluyor dedim, benim canım alacak. Zamanla, zamanla ilimle ha, evvela Allah nurunu, nurundan Resulullah Efendimizin ruhunu yarattı. Resulullah Efendimizin ruhundan aldığı parçalardan peygamberlerin ruhlarını yarattı. O peygamberlerin ruhlarından da kavimlerinin ruhlarını yarattı. Demek ki hepsi sırayla yaratıldı. Bir fabrika aynı Mercedes arabasını çıkartıyor yahut da e, Volkswagen'i çıkartıyor veyahut da diyelim ki herhangi bir arabayı çıkartıyor. Birdenbire hepsini çıkartmıyor ki. Teker teker. Baskıyla çıkartıyor. Teker teker. Ha, ne yapıyor sonra bunları? Programlıyor. Ne vazife yapacaksa ona göre onu çalıştırıyor. E şimdi biz de beden olarak yaratıldık. Ruh olarak yaratıldık. E ondan sonra kişinin kendi iradesiyle Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi, muhabbeti veyahut da kendi aklına göre Rabbini düşünüp de Allah'ı inkar etmesi kişinin kendi iradesine bağlı. Senin iradene karışmıyor ki Allah-u Teala. Bu durumda her insan kendi vermiş olduğu ahdinin derecesine çıkacak.
Onun için herkes kendi ahdi içerisinde, kendi anlamı içerisinde, kendi yaşamından zevk alacak. Dünyada fiili icraatlarıyla hem zevkle yaşantısını sürdürecek, hem de kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlayacak. Eğer ben şimdi nefsi mühlimede olan bir insanı, yani kerametler ehli olan bir insanı getirip Kutbul Azam yerine koysan adam sapıtır. Çünkü derece yok onda. Veyahut nefsi raziyeye getirsen, ilmel yakın durumuna getirsen adam yine sapıtır. Herkesin kendi bir derecesi var, kapasitesi, anlamı var. Bu anlam içerisinde Allah-u Teala onu o kendi anlamına göre programlıyor onu. Yoksa Allah bizi kendi muradıyla programlamadı. Hocam bol keseden atıyor hep. Nereden bilelim biz bunu öyle olduğunu? Ya bak şimdi. Ben Rabbimle ahitleştiğimi biliyorum. Ben gördüklerimi anlatıyorum, yaşadıklarımı anlatıyorum. Ayetlerde eğer bu yaşadıklarıma ters düşüyorsa ben zındığın tekiyim. Eğer ayetleri de ayetlerle teyit ediyorsam bunlar görünmeden anlatılacak olaylar değil. Görünmeden de yazılacak yazılar değil. İşte yazmışlar. Nasıl ahitleştin hocam? Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi ve ondan sonra karşılıklı gelip sana Resulullah Efendimiz zamanından, zamanımızda yaşıyoruz ya, bu zamanları sana e, bir e, projede aynı böyle diyelim ki bir Paris'i gösteriyor. Misal diyorum. Bir Londra'yı gösteriyor, bir Amerika'yı gösteriyor, bir efendim e, Arabistan'ı gösteriyor. Kendi yapına göre, akıl yapına göre hangi yere daha fazla duygu ve oraya gitmek istiyorsun? Senin kendi akıl yapına göre, senin kendi iradene göre o duygularını olduğu gibi biliyor Allah-u Teala. O duygularını sana olduğu gibi işliyor karakter olarak. Ahitleştiğimiz zaman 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 gösteriyor böyle. Ben de bu zamanı seçiyorum. Bana da diyor ki bak bu zamanda gelirsen kayarsın. Gel sen şöyle diyor biraz daha erken dünyaya gel. Hani bu açıklıklar, çıplaklıklar, bu efendim yıldız denen cehennem e, şeyleri, e, ateşin tutuşturuldukları gibi kayarsın diyor.
Ben de diyorum ki Allah hep kalbimden geçeni de biliyor. Olduğu gibi yaşıyorum bunu. Yaşadığımı anlatıyor bana. Ben de diyorum ki derecem yüksek olsun, ben bu zamanda geleyim. Diyor ki ama kayarsın. Kayacak olursam kaymadan rahmetinle beni koru. Kaymadan da canımı al dedim. Bu ahitten kimsenin haberi yok. Ahit diyor, zannediyor ki biz kadere giriyoruz. Ya benim kaderimde bir saniye sonra ne olacağımı bilmiyorum ki. Acaba benim kaderim içerisinde, ömrüm içerisinde bana başıma neler gelecek onu da bilmiyorum. Kader bu zaten. Gelecekten haberin olmaması. Ama ahdini biliyorsun. Aşere-i mübeşşere yok mu? Cennetlikte müjdelenenler yok mu dünyada? Bunların sonu kesilir mi? Evet. İnsanlar Arapça biliyor, ayet açıyor. İşte açtı, açtığı ayet bu. Allah dileyecek seni cehenneme sokacak. Allah dileyecek sana efendim e, istisna cenneti verecek. Allah dileyecek seni lider yapacak. Evet. Uydur uydur söyle. Allah umulur ki seni affedecek gibi. Ne diyor? Allah sizlerden dileyene nuruna eriştirir. Efendim. Allah insanlara işte böyle temsiller getirir. Allah her şeyi bilir diyor. Bu ayetle yanlış açılan yer sözleri Allah dilediği kimseyi nuruna eriştirir. Doğrusu ise Allah sizlerden dileyenin nuruna eriştirir. Kur'an'da birçok ayetler açılırken, evet, şurayı da düzeltelim. Rabbimizi suçlayarak açmışlardır. Dilemenin manası aşağıda yazılıdır. Bu ayette de her zaman aynı hataya düştükleri gibi yine Rabbimizi suçlayarak ayeti açmışlardır. Fakat Allah dileyenin nuruna eriştirir demeleri lazım. Dileyenin nuruna eriştirir demeleri lazımdır. Doğrusu fakat Allah dileyenin nuruna, dileyeni nuruna eriştirir. İki defa yazmışız burayı. Allah dileyeni nuruna eriştirir demeleri lazımdır. Bir de okuyoruz bu, bu tarafı. Bu ayette her zaman aynı hataya düştükleri gibi yine Rabbimizi suçlayarak ayeti açmışlardır. Fakat Allah dileyeni nuruna eriştirir demeleri lazımdır. Bu ayet-i kerimede de Rabbimizin insanlar üzerindeki dilemesi olmadığını, her nefsin Rabbimizle ahitleştiğini ve insanların arzu ve isteklerinin kendilerine kader olarak yazıldığını ve bunun bir daha değişmeyeceğini, bu durumda da Rabbimizin insanlar üzerinde dilemesi olmadığını yazdık.
Geniş tafsilatlı olarak Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde açılmıştır. Yine aynı kelamları kullanıyoruz onların dilemelerine karşı. Niçin yaratıldık, nerede yaratıldık, insanlarla niçin ayetleşti ve bizi ne olduğunu bilmesine rağmen bizi dünyaya niçin gönderdi? Oradan malumat edinebilirsiniz demiş.